Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden geri döndüm gördüğünüz gibi. Şu an Minecraft'tayız. Ve bir detay daha fark ettiğiniz gibi toprak kollarım var. Yine geri döndüğüm gibi yeni özel güçler yapmaya başladım. Bir shorts videosu da çektim onunla alakalı. O video da gelecek. Efsane evreni videosu da gelecek. Bakın dünyaya. Şimdi bir günleri bir video konusu aradım aradım. Böyle bir şey buldum. Şimdi ben de sizinle birlikte ilk defa gireceğim dünyaya. Yine de yükle diyor. Evet. Şu an çelik dünyamız burası. Şöyle burada 3 tane NPC var. Rule bu ne? Enter başla. İnformasyon yani hakkında bilgiler falan. Bura ne diyor? Bütün modlar ve kitler var sanırım burada. Boxer mesela, Mojang, Archer, single player falan var. Böyle botlar var, değil mi var? Şöyle şurada ne var bakalım. Burada kitler sanırım var. NPC. Burada kitler mi? Sanırım öyle. Armor, weapon, arrow falan. Burada neler var? Burada da aynı şekilde kitler var. Şöyle mod seçelim ilk önce. Butona şimdi mi tıklıyor? Burada da coming soon yani yeni bölge gelecek diye düşünüyorum. Şimdi Mojang falan var. Burada single player'i seçelim. 50 zombi, 50 zombi ile lan yumrukla mı kapışacağım oğlum? Ulan bunlar beni harcarlar lan. Arkadaş yumrukla savaşılır mı hiç? O yüzden kit almam lazım. El hareketi de yapamıyorum ki. Şöyle bakalım. Bunlar ne bakalım. İksirler var. Şunda ne var? İksir bunlar hepsi. Şurada.
Şimdi NPC ne söylüyor bakalım. XP. 4000 XP mi verdin ya da var mıydı bilmiyorum. Böyle burada da rule falan var. Enter'a basalım. Arenas to fight. Fault olsun arkadaşlar. Ay ben neyle savaşacağım? Beni geri gönderir misin? Beni geri gönder. Savaşabileceğim bir şey yok la. Kaldık mı şurada? Geri çıkma butonu falan. Kill mi yazacağım illa? Kill'de 2 saat. Kill yazdım. Yeniden doğduğumda burada doğuyor. Şimdi orada seçtik. Şimdi single player zombie gelecekler şimdi. Aman. Gelin lan. Bu sürümde neden yaratıkların içine girdiğimde vurulmuyor be? Ulan bu nasıl savaş lan? Gelin lan. Gelin lan. Seyircilere bakın arkadaşlar. İzleyin izleyin, bakın nasıl savaşıyorlar. Hepsini yendim. Bu arada bu adi savaş değil. Yaratıkların içine giriyorum. Minecraft'ın yeni sürümü değişmiş. Bakır eşyalar gelmiş oyuna. Uzun zamandır oyuna girmemekten öyle işte. Şimdi bakalım başka. Bu arada az önce seçtiğimiz map'te girdik. Ben boxer'e falan girirsem iki kişi olmamız lazım. Ben öyle biliyorum. Bu ne? Sildi eşyalar. Boxer'e girecek ya. Boxing'de diyoruz. Bakın arkadaşlar. Kimle savaşacağız ki biz? Böyle savaşıyoruz işte, şöyle arkadaşınla falan savaşıyorsun. Sonra o geliyor, seni lava atıyor. Sen de yanıyorsun. Ben şimdi ölmeyeceğim. Ya da ölecek miyim? Can yenilemem var benim ya.
Envanterden mi bakıyoruz yani? Ha, yandık. Evet arkadaşlar, böyleydi. Sopamız var. Sopa ne alaka? Ha, sopa dövüşmek için de az önce. Yani şöyle şuralarda istiyorsanız sizin için okuyayım. Şöyle bir şeyler işte. Burada ne yazıyor lan? İşte okursunuz videoyu durdurup. Video kaç dakika oldu bilmiyorum ama sıkıcı mıydı? Ben de biraz sıkıcıydım. Artık bu videoluk böyle olsun. Diğer videolarda eğlenceli bir şeyler yapmaya çalışırım. Aklıma bir şey gelmiyor video fikri. Harita falan yani Skywars falan yapabiliyoruz. Çünkü başka bir şey bilmiyorum. Efsane evreni videosu gelecek. Onu da izlersiniz. Zaman şimdi söyleyemem. Çekeceğim birazdan yani yayınladığım zaman. Yani shorts videosu yapmışım. Evet, bu kadardı. Bye bye.